Arkadaşlar selamun aleyküm. Videoda işleyeceğimiz konuların sorularını soracağız önce ve hemen cevaplarına geçeceğiz. Bir numarayla başlayalım. dokuz Mayıs'ta A B D'ye gidecek olan Başkan Erdoğan'ın yerine kim hangi Türk düşmanının ziyaretini önerdi? Irak'ın Türkiye ile imzaladığı Kalkınma Yolu projesi hayal mi? Türkiye proje olmasa dahi hangi tarihi meseleyi proje sayesinde kökten halledebilir? Türkiye Rusya'dan aldığı S dört yüz hava savunma sistemlerini A B D'nin adımlarına karşı nereye konuşlandırmayı planlıyor? Somali bizim neyimiz? Neden bu kadar ilgiliyiz ve bu kadar yardım ediyoruz Somali'ye? Türkiye'nin İsrail'in demir kubbesi kadar etkili bir hava savunma sistemi var mı? Ve son olarak Türkiye, batılı ülkelerin yıllarca uğraştığı savunma sanayi projelerini nasıl bu kadar hızlı tamamlıyor ve sonuca gidiyor? Videomuzun soruları değişik konulardan ve ilginç görünüyor gördüğünüz gibi. O halde cevaplar için hiç vakit kaybetmeden başlayalım. dokuz Mayıs'ta bildiğiniz gibi Başkan Erdoğan'ın bir A B D ziyareti var ve bu ziyarette Biden muhtemelen Erdoğan'a İsveç meselesi nedeniyle teşekkür edecektir. Bu konu katıksız Türk ve Müslüman düşmanı olan A B D'li sözde gazeteci Michel Rubin'e o kadar koymuş olacak ki son yazısında bakın ne diyor. Başkan Biden ve yardımcıları sık sık demokrasiyi geliştirmeye çalıştıklarını söylüyorlar ancak bu durumu giderek daha fazla kötüye kullananları sürekli ödüllendiriyorlar. Erdoğan'ın ziyareti adeta gider ayak ağır çekim bir tren kazasına benziyor. Erdoğan yerine Kıbrıs Harekatı'nın ellinci yıl dönümü yaklaşırken Rum kesimi liderini İsrail'e desteği ve A B D'ye sadakati nedeniyle A B D'de ağırlamak çok doğru olacaktır demiş bu katıksız Türk düşmanı ve sözde gazeteci Michel Rubin. Bu şanlı devletin mevcut liderini beğenirsiniz ya da beğenmezsiniz. Bunu bilemem sevgili dostlar. Ancak bizim devlet geleneğimiz her zaman makama saygıyı esas alır. Necip milletimizin oylarıyla o makamda oturan Cumhurbaşkanımıza sayısız kez diktatör diyerek hakarete varan yazılar yazan bu zat bilmelidir ki Türk milletini seni fonlayan kaçak vatan hainlerine bir sor bakalım, biz de size yedirecek ne bir makam ne de bir lider var mıymış sana anlatsın onlar. Şimdi nefesimizi Türk düşmanı bu zat ile çok harcamadan başka bir konuya geçelim hemen. Bir dostumuz Irak, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri ile imzalanan Kalkınma Yolu projesini uygulanabilir olarak görüyor musun diye sormuşlardı bana.
Bunun cevabı aslında çok net ama anlamlandırmak için biraz açmak gerekiyor. Şöyle ki bu projenin uygulanabilir olması için evveliyatında yapılması gerekenler var. Bu proje Basra Körfezi'ni Türkiye'ye bağlayan bir proje sevgili dostlar. En büyük avantajımız Irak'ın bu projeyi çok istemesi bakın. Sebebi de şu, bu proje Irak'ın hidrokarbon yani petrol ve gaz gelirlerine bağımlılığını azaltıp ticari gelir elde etmesini sağlayacak bir proje. Ayrıca Irak'ın bölgedeki jeopolitik statüsünü de güçlendirecektir bu proje. Irak bu sebeple çok istiyor bu projeyi ama öncelikle bazı zorluklar aşılması gerekiyor ve birçoğunu Türkiye olmadan asla aşamaz sevgili dostlar. Örneğin finansman ve uygulama zorlukları. Projenin imzacılarından ve Türkiye'nin dostu olan Katar işin finans kısmına el atabilir gibi duruyor. Diğer bir sıkıntı Irak'ta yaşanan aşırı devlet eliyle yapılan yolsuzluk meseleleri sevgili dostlar. Ayrıca yine Irak'ın en büyük sıkıntılarından olan ülkedeki güvenlik endişeleri ve ülkedeki istikrarsızlık önemli bir konu. Ayrıca bölgede bu projeye rakip birçok proje var ve hatta biri İsrail'in de dahil olduğu ve Hindistan'dan başlayan ve A B D'nin desteklediği son rota bildiğiniz gibi. Ancak kim ne derse desin Irak'ın kalkınma yolu projesi A B D'nin projesinden çok daha fazla uygulanabilir duruyor. Bu projenin güvenlik sıkıntısını Türkiye tek başına giderebilecek güce sahip, burası kesin. Ancak bana göre bu projenin kilidini açacak konu kesinlikle sudur. Evet, yanlış duymadınız, su. Arap ülkelerinin bazılarından ve batılı ülkelerden bu projenin varış noktasının Türkiye olması sebebiyle Irak çok baskı yiyecektir bu konuda. Türkiye, Fırat ve Dicle sularının kartını masada tutarak Irak'ın bu baskılara boyun eğmesini engelleyebilir. Çünkü petrolsüz yaşarsınız ama susuz asla. Ancak Türkiye bu baskılara karşı Irak'a güvenlik ve Katar eliyle finansman garantisini verirse Arap Yarımadası'nın bütün ticaret malları hem kara hem de demir yoluyla Türkiye'ye akacaktır. Bu Türkiye için hem para kazanmak demek hem de başına bela edilen terörü kökünden temizleme fırsatı sunacaktır. Çünkü Türkiye güvenliğini Sarp dağlardan değil artık Irak'ın düz arazilerinden sağlamak isteyecektir. Nitekim görüşmede basına yansıyan da bu yönde. Sevgili dostlar, bu projenin maliyeti on yedi milyar dolar olarak açıklandı bakın. Yapılsa enerji merkezi olmamıza büyük fayda sağlayacak bir proje. Projenin büyük kısmının Irak gibi bir ülkede olması elbette ki sorgulanmasına sebep oluyor. Ancak Türk devleti çok akıllı bir devlet. Bu projeyi nihayete erdirmeyi çok önemsemese bile hazırlık aşamasında terörün kökünü kazımak, bölgedeki İran etkisini azaltmak ve operasyon yapacağı bölgelerden A B D askerlerinin çıkmasını sağlamak için bu anlaşmayı kullanacak kadar akıllı bir devlettir bu devlet. Terörist başı Salih Müslim'in son yaptığı açıklamada terör bahane, hedef Kerkük ve Süleymaniye, kimse Türkleri girdiği yerden çıkaramaz açıklamasını dikkate almanızı tavsiye ediyorum. Umarım mesaj alınmıştır.
Şimdi ilginç bir haber var sırada. Bizim pek haberimiz olmadı ama Belçikalıların nasıl olduysa haberi olmuş ve Belçika'da yayın yapan Ordu Tanıma isimli askeri haber sitesi Türkiye'nin Rusya'dan aldığı S dört yüz hava savunma sistemlerini Irak sınırında konuşlandıracağı haberini yapmışlar. Haberin detaylarını on Nisan tarihinde bir Türk gazetesinde yapılan habere dayandırmışlar arkadaşlar. S dört yüzlerin Irak sınırına konuşlandırma sebebini ise İran-İsrail arasında yaşanan sözde füze krizi nedeniyle Türkiye'nin önlem alması olarak görmüşler. Ancak bir uyarıda da bulunmuşlar. Eğer Türkiye bu füzeleri sınıra yerleştirirse NATO müttefikleri bu işe çok kızarmış. Haberin doğruluk payı bana göre yok. Hem de İran füzeleri için yapılıyor kısmı nedeniyle asla. Ama şu NATO bu işe çok kızar kısmının yorumunu tamamen size bırakmak istediğimi ifade ediyorum ve diğer bir konuya geçiyorum şimdi. Somali'den dün bir açıklama yapıldı sevgili dostlar ve Somali kendi karasularında ve karada Türkiye'nin iki bin yirmi beşten itibaren hidrokarbon yani petrol ve gaz arayacağını açıkladı. Bu açıklamayı Somali ikili anlaşmalara istinaden yaptı ancak ikili anlaşmalara istinaden dün bir gelişme daha oldu Somali'de. Türk Deniz Kuvvetleri'ne ait Kınalıada korveti Somali'nin başkenti Mogadişu'da limana demir attı sevgili dostlar. Bir ülkeye güvenlik garantisi verirseniz o ülkenin güvenini kazanırsınız. Bunun ticari ve ekonomik getirisinin size dönmesi çok uzun sürmez bakın. Ancak Batılılar gibi, örneğin Fransızlar gibi ben size güvenlik garantisi veriyorum. Karşılığında nükleer santrallerimi çalıştırmak için sizin uranyumunuzu alıyorum ama sizin ülkenizin sadece yüzde onunda elektrik olsun derseniz böyle büyükelçinizi de askerlerinizi de gün gelir kapıya koyarlar değil mi? Ancak Türkiye'nin kazan kazan politikası askeri güçle çok doğru bir politikadır ve işte şu anda bu Afrika'da lehimize değişimi beraberinde getiriyor. Ve son olarak Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol bilgilendirme amaçlı bürokratlarla ve sektörün liderleriyle bir Zoom toplantısına katıldı ve bilgilendirmenin sonunda gelen sorulara da cevap verdi Akyol. Birinci soru şuydu. Türkiye'nin katmanlı hava savunması İsrail'in demir kubbesiyle boy ölçüşebilir mi? Akyol bu soruya şu cevap verdi bakın. Bizim sistemimizin adı da gök kubbe. Şu anda sistemimizi Türkiye'nin tüm satına yaymakla meşgulüz. Teknoloji olarak belli bir yetkinliğe ulaştık. İsrail'in demir kubbesini bizden önce çıkaran ve biz hala şu konuda eksiyiz diyebileceğimiz bir konu bizim adımıza yok artık. Teknolojilerin öne çıkması coğrafya ve bölge faaliyetleriyle alakalı bir konu şu anda dedi Akyol.
İkinci soru, nasıl oluyor da Türkiye savunma sanayinde bu kadar hızlı ürünler ortaya çıkarabiliyor? Akyol bunun nedeni olarak tam üç başlık saydı bakın. bir. Bizim sahada devamlı aktif bir ordumuz var ve bu bizi diri tutuyor. Ordumuz saha ihtiyaçları için sürekli bizimle irtibat halinde dedi. İkinci olarak Avrupa'nın mühendis yaş ortalaması elli iken bizimki otuz dört ve biz hepsini biliyoruz. Hiçbir ülkenin mühendisleri bizim kaliteli gençlerimiz kadar fedakarca ve cefakarca çalışmıyor dedi. Üçüncü ve en büyük etkenlerden biri net bir siyasi irade. Devletimizin iradesi var ortada. Hiçbir projede batılı devletlerin baskılarına karşı boyun eğilmiyor. Devletin en üst seviyesinden en altına kadar net bir duruş var. Ve devlet, millet, herkes yerli ve milli sistemlerin arkasında duruyor dedi Aselsan Genel Müdürü Akyol. Ne demişti eski Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir bir röportajında sevgili dostlar? Günü geldiğinde sahada gücün kimde olduğunu görecekler demişti. Şanlı devletimizin ve Necip milletimizin tam bağımsız ve güçlü Türkiye hedefi için çıktığı bu kutlu yolda Allah yardımcımız olsun diyerek videomu bitiriyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyorsanız videomuzu beğenebilir, yorum yapabilir ve değilseniz destek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.